Yaman ağanın yakında bir patlama olmuş.
Ne?
Ne? Durumları kötü ağam.
Haldun Ağa. Hele, hele bu işin altından bir sen çık.
Maalesef durumu iyi değil. Patlamaya yakın tarafta kaldığı için ciddi hasar almış.
Bir şey çok merak ediyorum ha. Baran biz mi vurduk acaba? Ha?
Sen sakın ölme. O geçmişteki bütün sırları, günahları bilen, gören tek kişi sensin.
Sana sadece üç gün süre veriyorum.
İplerin artık benim elimde.
Kalan ömrümüzde temiz olmalı. Değil mi ama?
Emir.
Bir insan, bir insan neden bekler ki? Zerhun, ben bundan sonra seni hiç bekletmeyeceğim. Söz veriyorum.
Zerhun yeni bölümüyle bu akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.